Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz ayları için çok pratik, çok lezzetli, hafif bir akşam yemeği menüsü hazırlayacağız. Çok fazla uzatmadan hemen yapımına başlayalım. İlk olarak fırında etsiz türlü yapacağız. Görmüş olduğunuz sebzeleri kullanıyorum. Elinizde hangi sebzeler varsa onları kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda istediğiniz sebzeden kullanabilirsiniz. Bütün sebzelerimi küp küp doğruyorum. Bu kısmı hızlı hızlı geçiyorum. Farklı olarak yaptığım tek şey patlıcanları tuzlu suda beklettim. Acısını çıkartmak için arpacık soğanlarım vardı. Onları da dörde kesiyorum. Diğer sebzelerimi küp küp doğruyorum hepsini. İstediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Biraz tuz ekliyorum. Sarımsak tozu. Burada baharatları kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kırmızı toz biber, biraz kekik ve biraz da pul biber ekliyorum. Bütün sebzeleri karıştırıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyuyorum. Bu ölçülerle görmüş olduğunuz kadar çıkıyor. Bayağı bereketli. Et yemeklerinin yanına da yapabilirsiniz bunu. Hem çok pratik hem de hafif oluyor. Islatmış olduğum yağlı kağıtla üzerini kapatıyorum. iki yüz derece fırında kırk beş dakika pişireceğim. Daha sonra üzerini açacağım. on dakika daha pişireceğim biraz kızarsın diye. Sebzeler yumuşayana kadar pişirebilirsiniz. Ara sıra kontrol edin ki yanmasın. Görmüş olduğunuz gibi pişti. Şimdi sebzeleri servis tabağına alıyorum. En son üzerine bol bol sarımsaklı yoğurt ekleyerek bitiriyorum. Şimdi salatalık mezesi yapacağız. İki tane salatalığı ince ince doğruyorum. Üzerine zeytinyağı ekliyorum. Biraz tuz, iki çay kaşığı kadar sumak, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kuru nane ve bol bol da nar ekşisi ekliyorum. Hepsi bu kadar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tam böyle sosuna ekmek banmalık bir meze. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim yine bunu da. Ekşi seviyorsanız eğer.
Bitmiş hali bu şekilde. Şimdi semizotu yapacağım. İki ayrı şekilde yapacağım. İlk olarak servis tabağına biraz yıkanmış semizotu alıyorum. Üzerine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Ben zeytinyağı eklemedim ama isterseniz ekleyebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar lor peyniri ekliyorum. En sonda çilek ekleyeceğim. Bunu elinizdeki diğer meyvelerle de yapabilirsiniz. Varsa ceviz ya da farklı kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli güzel bir salata oluyor. Kışın ben bu salatayı ıspanakla da yapıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Semizotu seviyorsanız eğer buna da mutlaka bir şans verin derim. Diğer kalan semizotunu da klasik yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu. Yoğurt, sarımsak ve tuz ekledikten sonra hepsini karıştırıyorum. Ve servis tabağına alıyorum. Üzeri için de tereyağıyla biraz cevizi kavuracağım. Biraz kırmızı toz biber ekleyeceğim. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. bir iki dakika kavuruyorum. Ve semizotunun üzerine gezdiriyorum. Şimdi domates soslu demleme makarna yapacağız. Normal haşlama makarnadansa bu demlemeler çok lezzetli oluyor. Tencerenin içerisinde biraz tereyağı ve sıvı yağını erittim. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. bir iki dakika kadar salçayı kavuruyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı domates sosu ekliyorum. Biz bu sosları geçen yaz yapmıştık. Son kavanozlarım kaldı. Onu değerlendirmek istedim. İsterseniz siz direkt domates püresi de kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine makarna ekliyorum. Yaklaşık iki yüz gram kadar. Biraz tuz ve karabiber de ekledim. İlk olarak üç su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Daha sonra ara sıra kontrol edeceğim. Suyunu çektikçe eğer hala pişmemişse su ilavesi yapacağım. Pişene kadar bu şekilde devam edeceğim su eklemeye. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Makarnamın üzerine toplamda iki su bardağı daha su ilave ettim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer bu şekilde denemediyseniz yapmanızı tavsiye ederim. Ve tüm yemeklerimin bitmiş hali bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi hepsi birbirinden pratik, çok kolay tarifler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.